Her coin'e baktığım zaman yine yüzdenin değişmediğini görüyorsunuz. doksanlarda yüzlerde gidiyor arkadaşlar. Şu an on beş dakikalık grafikteyiz. Yani böyle bir e, strateji göstergesi yok yani. Bu sonuçları hiçbir indikatörde göremezsiniz. Ben tamamen arkasındayım. E, yani bu, bu sonuçlara bu şekilde erişmek gerçekten kolay değil ve bu indikatör bu başarısını zaten kanıtlamış durumda.
Arkadaşlar merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda sizlere günlük scalping'in nasıl yapılacağını anlatacağım. Bizim kendi indikatörümüz üzerinden Telegram grubundan bahsetmiştim zaten. E, demiştim e, çok yakında bir scalping'in, yani bota bağlı bir şekilde nasıl otomatik e, günlük alım satım yapabileceğimizi anlatan bir video çekeceğim demiştim. Yani çoğunuz bunu zaten biliyorsunuz. Bizim Telegram grubumuzda olanlar için konuşuyorum. Eğer Telegram grubumuza e, katılmadıysanız Telegram grubumuza aşağıdaki açıklamadaki linkten tıklayıp katılabilirsiniz. Her türlü algo trade, otomatik alım satımla ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Ben ya da arkadaşlar cevaplıyor olacak arkadaşlar. E, bugün gerçekten e, bu videoyu e, sizlere hazırlamayı çok istiyordum önceden ama bu değerleri almak için bir üyemizden rica ettim. Çünkü kendisi kullanıyormuş ve gayet güzel sonuçlar elde ettiğini ben de gördüm. Şimdi sizlere bunu, bunu birazcık paylaşacağım. Ee, daha sonrasında da bir sonraki videolarda da on beş dakikalık grafiklerde bunu nasıl garantili hale getirebileceğimizi anlatacağım. Ee, ondan dolayı çok keyifli bir video olacak. Sizlerden ricam lütfen videoyu beğen, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu gerçekten benim için çok önemli. Burada göstereceğim indikatörün de linkini e, videonun açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. TradingView'da aratarak bulamazsınız bunu çünkü linkli paylaşıyorum. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp oradan grafiğinize siz de ekleyebilirsiniz. Ücretsiz versiyonudur o eklemiş olacağınız link. E, onda sadece bota bağlama kodları yoktur. Elinizle alım satım yapabilirsiniz. Eğer bota bağlamak istiyorsanız da, bota bağlanan versiyonunu kullanmak istiyorsanız da o da arkadaşlar yine açıklamalar kısmında e, onun da satın alma linki var Shopier üzerinden. Onu da satın alıp kullanabilirsiniz. Satın aldığınız zaman zaten sizlere kurulum videosuyla beraber linki ben kendim yolluyorum. Ee, dediğim gibi o zaman videoya geçelim.
Geldik grafiğimize arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Ee, Supra'yı zaten kullananlar biliyor. Ee, kullanmayanlar için, ben daha önce hiç bilmeyenler, bu videoyu ilk defa e, izleyecek olanlar için hem de kullanıp da acemi olanlar için yavaş yavaş tane tane anlatacağım arkadaşlar. Çok rahatlıkla anlayabilmeniz için. Öncelikle indikatöre geçmeden sizlere Heikin Ashi e, mumlarının ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını ve bize oluşturduğu artıları ve dezavantajlarından biraz bahsedeyim. Çünkü bu konu gerçekten çok büyük kafa karıştırıyor. Bu videoda e, izlediğiniz anlatım bütün indikatörlerde e, geçerli olacaktır. E, size şu şekilde söylemek istiyorum arkadaşlar. Hangi strateji indikatörünü kullanırsanız kullanın şu şekilde bir e, problemle karşılaşacaksınız. E, grafik büyüdükçe doğruluk oranı artar. Yani mesela şöyle söyleyeyim.
Ee, size şu şekilde örnek vereyim. Mesela bakın. Biz Heikin Ashi mumlarında şu anda bir saatlik grafikte bakıyorum. Tam olarak nereden girdiğini arkadaşlar bu indikatörde göremiyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Ee, şu şekilde örnek vereyim. Böyle bir mum var. Bunun bize altından girdiğini gösteriyor ama belki de tepesinden girmiş olabilir. Yani bunu biz bilemediğimiz için ortalamasını baz alıyoruz. Bununla ilgili de arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Backtest yaparken şu şekilde kayma özelliği var. Kayma özelliğini aktif ederseniz buradaki e, çubuğun biraz daha yukarı çıkmış olduğunu göreceksiniz. E, size birazdan bunu bir dakikalıkta çok daha rahat bir şekilde göstereceğim. Bir saatlik e, grafikte normalde grafik büyüdükçe e, yani yanılması artıyor ama e, şöyle söyleyeyim, mumlar çok büyük olduğundan dolayı e, mutlaka ortasından bir yerinden ya da daha aşağı tarafından girmiş oluyor. Mesela bir beş dakikalık grafiğe bakacak olursak size şunu diyebilirdim arkadaşlar. Mutlaka sonundan hesaplayın. Çünkü en riskli halini görmek için mutlaka grafiğin mumun sonundan hesaplayın. Yani bu ne demek? Mesela atıyorum e, şurada bize giriş verdi. Bunun üstünden hesaplayalım. E, şu anda da zaten üstünde, üstünden hesaplayalım. En azından daha net olsun bizim e, nedir onun ismi stratejilerimiz gibi. Mesela bakın bir short gelmiş. Bunun tabii ki de en altından hesapladığımız halde bile yine stratejimiz e, gerçekten başarılı bir duruma çıkmış oluyor. Şimdi bir dakikalık grafikte benim size göstereceğim e, tekniğe bir bakalım. Şimdi arkadaşlar biz bir dakikalık grafikte şöyle bir şey yapıyoruz. Öncelikle graf, e, tabloyu ayarlamadan önce kar zarar ayarlarımıza girmeden önce şunu yapalım. Bu arada bunu yüksek kaldıraçla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama yüksek kaldıraçla kullanmaya çok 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 uygun bir strateji şu anda size anlatacağım. Bunu tabii ki de bota bağlayıp kullanmanız lazım. Elinizle çok zor buna yetişmeniz. E, eliyle kullanacak arkadaşlar e, bir saatlik e, grafik videom var benim e, kanalımızda. Ona tıklayıp kullanabilirler. Bir dakikada elinizle yetişmeniz gerçekten mümkün değil. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Geldik komisyon oranımızı girmeye. Komisyon oranımız arkadaşlar bizim girerken botumuz marketten aldığı için sıfır nokta sıfır ikiden alıyor. Satarken de limitten sattığı için sıfır nokta sıfır dörtten satış yapıyor. Yani bizim ortalamamıza biz sıfır nokta sıfır üç diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz ama ben en riskli halini görmek adına sıfır nokta sıfır beşten hesaplayacağım. Bu bizim emir başına vermiş olduğumuz para. Şu anda beş yüz dolarla çok düşük dolarla, e, hesaplamaları yapacağım. Geldik girdilere. Girdiler kısmında şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Almak istediğimiz kar sıfır nokta on beş. Bunu bu arada dediğim gibi bizim bir üyemiz kullanıyor. Gayet de memnunmuş bu şekilde kullanmaktan. Ee, ben de test ediyorum. Şu ana kadar bir problem çıkartmadı. Bu şekilde yaptığımızda ne değişti arkadaşlar? Bakın. Karlı yüzdemiz yükseldi.
E, karımız düşük olsa da karlı yüzdemiz yükseldi. Ya nedir onun ismi? E, yüzdemizi yükseltmek tamamen bizim elimizde, yani kazancımızı yükseltmek tamamen bizim elimizde. Kaldıraç kullandığımız zaman otomatik olan olarak para yükseliyor. E bunda peki korkulacak bir şey var mı? Korkulacak bir şey de yok arkadaşlar. Neden? Çünkü sizin stopunuz sıfır nokta otuz. Yani siz bir stop olduğunuz zaman beş yüz dolarda bir nokta altmış bir dolarınız gidiyor. E bunu beş yüz dolarınızı beş bin dolar olarak kullandığınız zaman da on beş dolarınız gitmiş oluyor ve bu gerçekten çok büyük bir para değil kesinlikle. beş bin dolar da hiç değil zaten, beş yüz dolar da hiç hiç değil. Niye? Çünkü topladığınız zaman yedi buçuk yedi buçuk olarak topluyorsunuz paranızı ve bu da sizin çok büyük işinize yaramış oluyor. Ee, bu stratejide de gerçekten güzel sonuçlar elde etmemize yarıyor arkadaşlar. Bakın burada size şöyle bir, e, örnek vereyim. Şu anda e, mesela X R P'ye bakalım. Ben bunu X R P'de dönüyorum. Bu arada bu botu hacmi biraz daha yüksek olan coinleri kurarsanız sizler için çok daha iyi olur. Şuradaki işlemlerdeki ortalama barı, e, nedir onun ismi? Yüksek olan coinleri seçmemiz daha doğru olur arkadaşlar. Benim size önerim o. Mesela şöyle örnek vereyim size. Bir Shiba'ya bakalım. Shiba'ya baktığımız zaman bunun iki olduğunu görüyoruz. Bu iki ne gibi bize sıkıntılar çıkartıyor arkadaşlar? Bu arada Shiba'nın zaten mumları kesinlikle ve kesinlikle çok yüksek. Yani, e, stop olmanız çok olağan bir durum. Yani ondan dolayı da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü mesela bakın sıfır nokta on beş stopu ta nerede patlamış. İsteyen tabii ki de Shiba'ya da kurabilir. Bu tamamen size kalmış bir şey. E, ben sadece kendi önerimi sizlere söylemiş oluyorum arkadaşlar. E, tekrar X R P'ye dönelim. Biz her zaman backtestimizi elimizle manuel yaparken şuna dikkat ediyoruz. Neye dikkat ediyoruz? Geliyoruz buraya. Mesela benim de şu anda bunda botum çalışıyor. Ben normalde bot çalıştırmıyorum. Sırf, e, sizlerle beraber test etmek için açtım. Bakın short vermiş. Dojisinin en sonundan ölçüyoruz. Bakıyoruz sıfır nokta on beşi geçmiş mi? Geçmiş. Stop olmuş muyuz? Olmamışız. Bu karı yüzde yüz almış. Burada zaten, e, saymaya gerek yok ama yine de şöyle bir bakalım. Mesela Doji'nin sonundan baktığım zaman yetişemiyor ama, e, benim de botum aktif olduğu için bunun ortasından girdiği için ben de mesela kar aldı. Biz yine riskli halini hesaplıyoruz. Riskli halini hesaplarsak eğer buna kar alamadı diyebiliriz ama benim botum çalışıyordu arkadaşlar. Buradan karı aldı. E, buradan da karı alabilir. Buradan çok rahat alabilir zaten. Buradan tabii ki alır mı alamaz mı bir kontrol edelim.
Baktığımda burada limitte kalıyor. Tabii ki de bu sizin kar oranınızı isterseniz yüzde on beşten ona da çekebilirsiniz. Bunu sıfır üçten sıfır iki de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. E, çoğunlukla zaten çok güzel gidiyor stratejiler. Mesela burayı da aldı benim botum. Çok iyi hatırlıyorum hatta, şaşırmıştım niye bu şekilde oldu diye. Çünkü doji çok uzun bir doji yakalayamaz diye düşündüm ama limit hemen erken çalışmış. Ondan dolayı oradan da çıkış yaptı. Buradan yüzde yüz almış oluyor. Buradan keza aynı şekilde yüzde yüz almış oluyor. Buradan da aynı şekilde, yani bunu siz elinizle dahi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ve ekstra size demin kaymadan bahsettim. Kaymayı da şu şekilde kullanabilirsiniz. Mesela şöyle bakalım, bir işlem var. Short var burada. Short'a geldiğimiz zaman örnek veriyorum mesela kayma nerede? Heh. Kaymayı beş yaptık. Bakın kaymayı beş yapmamız grafiğe gerçekten çok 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 fazla yüklenmemiz anlamına geliyor. Bunu biz giriş değerimizi ortanın biraz daha altına çektik. Long'da da aynı şekilde ortanın biraz daha üstünü temsil ediyor. O halde bile zaten kazançlı yüzdemiz belirgin bir şekilde artıda arkadaşlar. Yani bu bir problemin olmadığına e, işarettir. Dediğim gibi bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın burada mesela stop'tan patlamış. Devam etseydi e, nedir onun ismi? O karı almış olacaktı. Ben buradan kaymayı kapattığım zaman o işlemi bizlere karlı gösterebiliyor arkadaşlar. Bazen bilginiz olsun. Burada yine zararda e, duruyor. Ama karlı olduğu durumlarda olabilir. Çünkü ben kaymayı açtığım zaman başarılı yüzdemiz ve kazancımız da tabii ki de değişime uğradı. Bunun botunun kurulumunu yaparken nasıl yapıyorsunuz? Şu an ücretli üyelere e, anlatıyorum bunu. Trikomas'taki long U R L'inizi buraya yapıştırıyorsunuz. Short U R L'inizi buraya yapıştırıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Botunuzu kurarken kayma vesaire açık olmuyor. Kayma sıfır olacak. Ve indikatöre gelip bunların hepsini doksan dokuz yapıyorsunuz. Bu ayarların hepsini Trikomas'a giriyorsunuz arkadaşlar ki ikinci bir çıkış sinyali indikatörden bizlere iletilmesin. Botunuzu kurarken de bu şekilde kuruyorsunuz. Ee, herhangi bir yapmanız gereken farklı bir durum yok. Bu sistem çoğu coin'de çalışıyor arkadaşlar. Bunu e, sadece bir tanesine e, entegre ederek çalıştırmak zorunda değilsiniz. Yani çok düşük paralarla bile bunu çok rahat çalıştırabilirsiniz. Atıyorum elinizde örnek veriyorum yüz dolar para vardır. on x'i kaç dolar yapıyor? bin dolar para yapar. Yani sizin yüz dolarınızdan siz stop olduğunuzda dahi e, ortalama sanırım üç dolara yakın bir para gidecek. Evet, üç dolar gitse bile yüz dolarınızdan sizin için çok büyük bir problem olmaz ki zaten bizim için önemli olan biliyorsunuz şu anda karlı yüzde ve karlı yüzdemiz de yüksek olduğundan dolayı bir problem yaşamıyoruz. E, bunun için de yüz dolarda üç dolar bir kayıp çok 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 düşük bir kayıp oluyor. Yani bizi sıkıntıya, stresi sokacak bir durum değil. E, isteyen tabii on x kullanır, yirmi x kullanır, elli x kullanır. Tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Paranızın durumuna göre olan bir e, konu bu. Onu size bırakıyorum. Yatırım tavsiyesi zaten kesinlikle değil ama bu sistemi de bu şekilde kullanabilirsiniz ve bunu e, daha sonrasında on beş dakikalık videom da gelecek. on beş dakikada nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. on beş dakikalıkta fevkaladenin fevkinde çalışıyor. Niye? Çünkü artık düşüşlerde yönünü tamamlamış oluyor grafik. Bakın çıkışta her türlü kar aldık. Düşüşte her türlü, bakın önü çok çok açık olduğundan dolayı bizim işlemlerimizin garantisi çok fazla e, yükselmiş oluyor arkadaşlar. Bakın artık karı o kadar hızlı alıyor ki çıkış imleci gözükmüyor dahi ve on beş dakikalık grafiklerde bu indikatörü çalıştırmak gerçekten ve gerçekten çok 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 daha e, iyi olacaktır bizim için. E, bunda tabii ki bir dakikalıktaki gibi mumun altından ölçme durumu yok mu? Bunda da yapabilirsiniz tabii ki, hiç problem değil. Ama bunun dediğim gibi on beş dakikalık grafik artık trend yönünde kendini kanıtlamış olduğu için e, sizleri probleme sokacağını sanmıyorum. Tam trend dönüşünde girmiş olsa dahi mesela şuralarda, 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 gerçi bu trend dönüşü değil de yani şu iki işlemde tam tepesinden dahi girmiş olsa da problem olmaz sizin için. Neden? Çünkü e, şöyle bir durum var. Zaten aldığımız kar çok çok düşük. Yani çok çok düşük olduğundan dolayı da bizi probleme sokacak bir durum yok. E, dolayısıyla endişe edecek bir durum da yok. E, stop olsak zaten problemlik bir durum yok. Ondan dolayı da arkadaşlar dediğim gibi zaten bunda da karlı yüzdesi, başarısı çok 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 güzel. E, dediğim gibi on beş dakikalık kullananlar eliyle de alım satım yapabilirler. Yani çok önemli değil on beş dakikalıkta saniyelik alım vesaire. Ondan dolayı bu konuyu dert etmenize gerek yok. Eliyle alım satım yapmak isteyen arkadaşlar da e, bu şekilde kullanabilirler. O konuda bir problem yok. E, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için çok çok daha güzel videolar çekmeye devam ediyor olacağım. Ee, gerçekten çok faydalı bir video oldu bu. Yani birebir kanıtlanmış, kullanılmış bir stratejiyi sizlere aktardım. Bunu kullanarak sizler de çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz diyorum. Görüşmek üzere.